Nasıl, motordan memnun musunuz? Motorunuz çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Senin motorun Hayabusa değil mi abi?
Ha, hayırlısı.
Ben dedim Hayabusa diye. Yok dediler, o değil.
Yok.
Da örneğin diyelim ki şöyle şöyle bir reklam çıktı. Toplu fotoğraf çekiliyoruz burada. Yan yana nasıl geleceğiz yoksa bir daha, değil mi?
Evet arkadaşlar, öyle bedavadan beğenmek yok. <laughs> Hepsini abone yapacağım.
Çömelenler de olsun bence.
Ha?
Çömelenler falan da olsun.
Tamam, ancak sığarız zaten, tamam.
Biz çömelelim.
Görkem tutun aynen.
Ben çömelemem.
Hepinizi çekiyor gerçi ama.
Çok güzel, çok büyük faaliyetlerimiz olacak. Bu bizim ilk buluşmamızdı. Kadınlar Birliği'miz kuruldu bugün.